Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere müşterilerimin <laughs> etkisi altında kalıp aldığım bir Mercedes'ten bahsedeceğim. Şimdi efendim bu Mercedes, Mercedes C altmış üç A M G Limited Edition. Japonya'ya özel yapılan Limited Edition. Aynaları ve arka spoilerı kırmızı. Jantları biraz değişik. Böyle bir Limited Edition, e, C altmış üç yapmışlar Japonya için. on beş tane var bu kupe versiyonundan. Aynı zamanda performans paket olmuş oluyor bu kupe versiyonu. Şöyle görecek olursak kırmızı kaliperli A M G kocaman kaliperleri var. Performans paket araba. Ee, bu benim ikinci Limited Edition C altmış üç A M G'm. Şimdi arkadaşlar bugün tarihlerden on altı Kasım. on altı Kasım'da bizim aslında diğer C altmış üç A M G'miz Hollanda'ya on sekiz Kasım'da ulaşıyor. Yani iki gün sonra ulaşıyor. Sonra Hollanda'daki çok değerli bir müşterim onun T Ü V işlemlerini vesairesini yapacak. O onu yapacak ama o arabayı ilk aldığımda benden bir müşterim çok istedi, onun sözünü aldı. Ne olursun buraya gelince işte sen biraz kullan neyse. Sen kullandıktan sonra ben alacağım onu dedi. Ee, Fransa'dan Ali Bey. Ona da sevgiler, saygılar. O onu alacağım deyince yani ben senden alacağım bunun sözünü ver falan filan. Ona sözümüz var. O ona gidecek. Aa, sunroofumuz çok güzel kapanıyor. Öne doğru geldi. Bir şeyler oluyor. Kendi kendine hallediyor. Sunroof'u açık bırakıp giderseniz demek ki yavaş yavaş kapatıyor kendini. <laughs> Hiç bilmiyorum. Bu şekilde daha tarz duruyor ya. Hafif kalkık şekilde. Neyse arkadaşlar. Ben panoramik tavanlı istiyordum aslında. Ben panoramik tavanlı normal performans paketi almıştım kendime. Daha sonradan panoramik olmayan ve limited edition olanı aldım. Ha, bu benim aslında üçüncüymüş. Ama hiçbirini daha üzerime almadım. Üçüncü C altmış üç A M G'miş. Yani benim niyetiyle aldığım ya da öyle niyet ettiğim diyeyim. Diğer şu an iki gün sonra Hollanda'ya varacak olan C altmış üç A M G yetmiş beş bin kilometrede. Onu daha önceden buradan çektik. X X ülkesine gidiyor. X X fiyat falan filan diye çekmiştim. Japonic Trade onun videosu vardı. Dış görünüşü aynı ama bunda panoramik sunroof var. En sevdiğim bir arabada panoramik. Normal sunroof değil. Panoramik sunroof'u çok seviyorum. Arabanın içini çok daha geniş, ferah, güzel gösteriyor. Aynı zamanda şöyle dışarıdan bakınca da hakikaten şöyle yarım açıkken çok güzel görünüyor. Çok şahane duruyor. Yani bir kere almışken böyle bir şey niye almayayım diye düşündüm. Sonra rastgele günlerden bir gün diğer arabayı ben Ağustos'un başında almıştım. Şu an gidiyor Hollanda'ya ama şu an varıyor. Bunu yani üç ay sonra galericiler arasındaki bir sistem olan A S Net'te dolanırken gördüm.
Teklif gönderdim. Kabul ettiler. Arabayı aldım arkadaşlar. Dolayısıyla diğerini zaten Fransa'daki müşterime vereceğim için asıl kendime bunu tutmuş olacağım. Bu da kırk yedi bin kilometrede. Diğeri yetmiş beş bindi. Hem kilometre olarak iyi hem de sunroof'u, panoramik roof'u var. Ama diğerine göre tabii ki altı yedi bin euro daha fazla pahalı. Önemli değil, ne yapalım? Ee, ya kilometresidir, arabanın genel durumudur. Genel durumlarında çok bir farklılık yok ama kilometresinden dolayı biraz daha hoş. Yani kırk yedi bin kilometre çok bir kilometre değil. Şöyle içine bir dalacağız birazdan. Japonic Trade için küçük bir video çektim. Şimdi içine doğru geçebiliriz. Şöyle biraz geniş açı çekelim. Bagajını falan göstereyim sizlere. Şimdi burada bir tanıtım videosu gibi olmuş olsun ama bunu ben size ne zaman yayınlarım? Herhalde Hollanda'ya gidince falan yayınlarım. <laughs> Ya da Hollanda'ya gittiğimi bildikten sonra siz yayınlarım. Şimdiden yayınlamam. Yani düşünün şu an on altı Kasım ve Japonya'dayız. Nasip olur da gidersek, şu sıra vizeden haber bekliyoruz. Gidersek ee, sizlere orada yayınlamış olurum. Bu ne lan, daha ilk dakikadan çizdim mi arabayı? Neyse bir şey yokmuş. Evet. Kapı içleri böyle. Buralar karbondur. Ivır zıvır. Şuralar kırmızı deri tozlu. Buralar güzel güzel temizlenmesi lazım. Alkantara direksiyonumuz. Araba kendimin olduğu için arkadaşlar rahat rahat gömebilirim. Müşterinin arabalarını böyle çok gömemiyorum. Çünkü müşteri kırılmasın falan filan diye ama görünen şeyleri söylüyorum. Fikir olarak söylemiyorum çok fazla. Ama bunda fikirlerimi söyleyeceğim tabii. Şimdi Alkantara direksiyon güzel gibi. Yarım Alkantara güzel gibi ama hep oradan tutunca anacım Alkantaralık bir yeri kalmıyor ki bunların. Değil mi? Evet, bu diğer müşterilerimin diğer arabalarına da e, aynı şekilde geçerli. Pedal shift'lerin hissi çok güzel arkadaşlar. Şuralar hoş. Güzel. U S B'dir, ıvır zıvır orada var. İşte güya dört kişilik araba. Burada çok bir boşluk yok ama şuradaki bayağı boşluk var. Onu ileri alınabilir. Ben size söyleyeyim, G T R'ın arkasında kimse oturamıyor ama bunun arkasında hala bir insan oturabilir. Yani normal bir insan. G T R'da oturulmuyor. Evet. Şöyle bir çalıştıralım isterseniz. İsteseniz de istemeseniz de çalıştıralım arkadaşlar. Akümüz acayip güzel durumda değil. Az önce çalıştırmıştım. O yüzden çok bir cold start olduğu sayılmaz. Ee, aküye bakarız. İleride değiştiririz ya da kendi kendine şarj oldukça belki de iyi olacaktır zamanla artık. Bilemiyorum. Şuradan kendi e, sistemimizi, dilini İngilizceye çevirelim. Hep başkası için çeviriyorduk. Bu sefer de kendimiz için dili English yapalım. Hemen orta tarafta İngilizce olmuş olacak. Evet. Şimdi müşterilerim e, tabii ki biz kendi arabamızı nasıl düşünürsek müşterilerin arabalarını da o şekilde düşünüyoruz. Ya da onlarınkini nasıl düşünürsek kendimizinkini de öyle. Şu an müşterilerin araçlarının bulunduğu parkta arkadaşlar arabamız. Aynı yerde. Yani kendimizinkine farklı, müşterininkine farklı diye bir durum yok. Şu menüyü nasıl geziyoruz ya? Şu orta menüyü. Biri bana anlatsın ya. Şu Mercedes'i biri bana bir... Ha, heh. Reset the trip odometer. Yes. Onu bir resetledik. Bakalım varınca ne kadar olacak elimizde. Onu da bir görelim. Oh, Bluetooth'umuz varmış. İyi. Attention assist bilmem ne. Mesaj. Motor yağı kırk yedi derece. Su sıcaklığı elli yedi dereceymiş. Bilmiyorum ha buraları hiç. İlk defa dolanıyorum. Range elli dokuz kilometre gidermiş benzinimiz. O böyle elektronik şey de varmış burada. Direkt bu şekilde gösteriyor. Hiç bilmiyorum arkadaşlar bunları. He. Kilometre. dört nokta bir kilometre gidiyormuş bir litreyle. <laughs> on altı kilometre. Ortalama on altı kilometre hızla gitmiş bu araba arkadaşlar. Bakın on altı kilometre hız. En son resetleme zamanına bakın. on bin üç yüz kırk dört kilometre önce resetlenmiş. Ortalama on altı kilometre hızla gitmiş. Bak ben bisikletle ortalama yirmi beşle gidiyorum. Diyorum ya bak bu arabalar yazık oluyor Japonya'da. O yüzden bunları alın buradan. C altmış üç A M G ne olacak? on altı kilometre hızla gideceksin ha. Ya, ne güzel. Ne güzel. Servis olayını nerede görecektik ya? Servis falan yazıyor mu? Heh. Servisim arkadaşlar kendi arabam olduğu için rahat rahat göstereyim sizlere. Bazen müşteriler istemeyebilir göstermemi falan kendi arabalarını. Ben kendiminkini göstereyim. Bakın hep diyorum ya arabayı alınca götürüp servise götürün diye. Arabayı bir denemeyin otobanda diye. Bakın benim kendi arabam iki yüz kırk beş gün ile servisi geçirmiş. Yani gidince tabii ki önce servise falan sokacağız yani. Onları halledeceğiz. Hani kendine şöyle araba alıyorum bize böyle falan filan olayı olmasın. Kendi arabamda da gördüğünüz gibi iki yüz kırk beş gününe servisi geçmiş. Tabii bir gün bazından tutuyor da bence kilometre olarak zaten geçtiğini düşünmüyorum. Japonlar kilometre olarak çok geçirtmezler. Gün olarak bakmayın çünkü. Ses geliyor mu? <laughs> Yerim seni. <laughs> Çok güzel. Evet. Şimdi çok güzel de bir sunroofumuz var burada. Panoramik dediğim gibi. Arkaya kadar cam. Onu aklımızdayken kapatalım.
Perdemizi de kapatalım. Kapalı dursun. Evet. Güzel. Koltuklarımız iyi. Ben de biraz zayıfladım. Beni tam olarak kavruyor. Ne diyeyim arkadaşlar? İşte bir Mercedes almış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, tabii şimdi Mercedes'in sevenleri var, sevmeyenleri var. Size göre dehşet araba olabilir. Bana göre de çok güzel araba. Hakikaten çok güzel araba. Ama Japonya'daki piyasa olarak bakacak olursak, Japonya'daki piyasası benim sattığım sarı S iki binden çok farklı değil. Onu söyleyeyim. Ama S iki bin gözünüzde bir Honda'dır. Ama bu C altmış üç A M G Limited Edition bir canavardır. Onu siz bilirsiniz. Tabii bulunduğu mekana göre böyle. İki, iki arabayı da Almanya'da değerlendirecek olursak, Almanya'da S iki bin çöp olabilir. Ya da çok kimsenin bakmadığı, üzerini zaten çoğu zaman açamayacağı yağmurdan dolayı bir araba olabilir. Ama bu Limited Edition bir C altmış üç A M G performans paket orada çok daha iyi olabilir. Tabii taş yerinde ağırdır. Her arabanın her ülkedeki değeri aynı değil. Ama Japonya'dakine bakacak olursak böyle. Bence tabii ki yani S-, C altmış üçün yanında S iki binden bahsedilmez bile yani. Ünlü bir düşünürün de dediği gibi sadece kolalar ve sütler bir ya da iki litrede gelir. <laughs> Bu altı nokta iki litre. <laughs> Tam bir hayvan. Evet, neyse. Çok konuşmaya gerek yok. Genel olarak arabayı size gösterdim arkadaşlar. İlk aldığım durumu görün diye sizlere arabayı gösterdim. Tuttuğum yeri görün istedim. Arabayı normal müşterilerimizinkiyle aynı şekilde. Hiçbir ayırt yok, ayırt etme yok. Üzerine gelip burada bir şey kapatmıyoruz, etmiyoruz. Hatta alt katta dursaydı belki daha iyiydi ama yard staff burası müsaitmiş, o zaman buraya almış. Ben bunu aşağıya alın diye bir ricada da bulunmam. Bulunamam zaten. Öyle hani mesela on beş yirmi gün. Şimdi bunun gemisi yirmi altı Kasım'da. Arabayı ne zaman aldın diyecek olursan yirmi Ekim'de aldım arkadaşlar. yirmi altı Kasım'da gemisi var. Yani otuz altı gün yardta durmuş oluyor. Öyle kendiminkini ertesi gün e, gemi falan ayarlayamıyorum. Öyle bir durum da yok. Yani tekrar söylemekte fayda var herhalde. Kendi arabama nasıl oluyorsa sizinkileri de aynı şekilde hiçbir ayırt edilme, hiçbir şey ayırt edilmeden <clears throat> aynı şekilde muamele yapılıyor. Boğazım kurudu. Bugün benim bu çektiğim kırk beşinci araba falan. Yoruldum. Evet. Bir iki arabam daha var. Sonra onları da çekip gideceğim. Tabii onlar Japonic trade olacak. Evet. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Öyle kısa, eskiden kalma bir video olmuş olacak ileride. Bunu ileriyi düşünerekten çekiyorum. Şu an yayınlamayacağım zaten. Ama ne zaman izleriz bilmiyorum. Sanırım gelmesine yakın izleriz ya da gelmeden yoldayken falan izleriz. Diğer e, C altmış üç A M G elimizdeyken izleriz belki. Bakacağız bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Japonya'dan acaba son videomuz bu mu?
Belki vardır başka izleyecek ileride. Bilmiyorum. Çekip editlemediğim var mı ki? Olabilir bir yerlerde. Neyse hadi görüşürüz. Abi yıkamışsın arabayı. Ellerine sağlık.
Bir ufak tefek pastacılar, yok pastacılık yapmadık, yalan söylemeyeyim de. Bir yıkadık da üstündeki yazılar çıkmıyor.
Hı hı.
Onları özel şeyle çıkarmamız gerekiyor. Ama evet yıkadık.
Ben senin hala A M G yazısındaki kuş pisliğini temizleyemedim. <laughs>
Yok bak güzel ama bayağı e, pis araba, kirliydi.
Evet. on numara ya. Bunu diğeri şimdi yola çıkacak gibi yakında inşallah. Bunu göndeririz. Diğeri gelince diğerinin işlemlerini yaparız.
Bilmiyorum yani, gönderir miyiz? <laughs>
Gönderir miyiz? Göndeririz abi. Ben söz verdim mi tutarım sözümü.
İzin alırız ya.
Göndermem lazım. Diğeri gelince diğerini sana satayım. <laughs> Bana bir Lexus bul. <laughs>
L F bulalım değil mi?
Aa, L F lazım.